Ve şimdi İsa Mesih'e hep birlikte çok büyük bir alkış verelim. Sevgili dostlarım, Matta bölümünün başlarında başlayan muhteşem bir dersin tam ortasındayız. Bölüm beş ve ayet kırk sekiz. Bunlar İsa Mesih'in kendi ağzından çıkan kelimelerdir ve Rab'be bağlı birçok imanların hayatlarında değişim yaşamalarına yol açmıştır. Birçok kişinin yüreğinde, yüreğinin en diplerinde Tanrı'nın onaylamadığı şeyler vardır. Sevgili kardeşlerim, ben bunu bir sakız örneğine benzetmiştim. Nasıl yolda birinin çiğneyip attığı bir sakız ayakkabınıza yapışırsa, tıpkı küçük bir sakızın bir anda kolay kurtulamayacağınız bir soruna dönüşmesi gibi. Ve insanlar ne yapmaları gerektiğini bilmiyor. Ruhları incinmiş ve yürekleri acılarla dolu. Üzgünler. Ve sorunları başlar. Bazen bu biriyle aralarındaki bir sorundur, bazen çok güçlü bir tutkudur. Bu kişinin ruhuna sakız gibi yapışıp kalır ve bundan nasıl kurtulacaklarını bir türlü bilemezler. Matta beş kırk sekizde İsa Mesih çok açık ve net olarak şunları bize iletmiştir. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun. Bu yüzden İsa Mesih'in burada söyledikleri hayatımızın asıl amacı olmalıdır. Yürümeliyiz, ilerlemeliyiz. Hedefimiz her zaman mükemmellik olmalı. Ben bu mükemmelliği yaşamıma getirmeliyim. Çünkü benim Rabbim mükemmeldir. Ama insan asla mükemmel olamayacak. Eğer olsaydı İsa Mesih bu sözleri asla burada etmezdi. Bu yüzden Rabbin sözünden anladığımıza göre sizler de elinizden gelen her şeyle, tüm gücünüzle, yaşamınızla mükemmelliğe ulaşmayı hedeflemeye başlamalısınız. Koloseliler kitabında bu Pavlus'un Koloselilere yazdığı bir mektuptur. Birinci bölümde Pavlus çok önemli konular paylaşmıştır. Şimdi yirmi dört numaralı ayetle başlayalım. Koloseliler bir, yirmi dört, yirmi beş. yirmi dört. Sizin için acı çektiğime şimdi seviniyorum. Mesih'in kendi bedeni, yani kilise uğruna çektiği sıkıntılardan eksik kalanlarını kendi bedenimde tamamlıyorum. Tanrı'nın sizin yararınıza bana verdiği görevle kilisenin hizmetkarı oldum. Şimdi burada bir saniye duralım. Pavlus sevindiğini söylüyor. Acı çektiği için. Bedeniyle acı çekiyordu. İşte Pavlus böyle acı çekti. Birçok defa sopalarla dövüldü, defalarca kırbaçlandı. Bir kez taşlandı ve daha birçok kez farklı acılara göğüs gerdi. Mesela zindana atıldı. Bunların hepsi Tanrı sözü yüzündendi. Ve işte burada diyor ki ben bir hizmetkar oldum. Bu hizmeti Tanrı'nın kendisinden aldı. Hizmet etmeye çağrıldı. Bir hizmete. Rabbin tüm sözlerini paylaşmaya çağrıldı. Ve sonraki cümlede bizlere bunu açıklamaya devam ediyor. Koloseliler bir yirmi altı.
Görevim Tanrı'nın sözünü, yani geçmiş çağlardan ve kuşaklardan gizlenmiş ama şimdi onun kutsallarına açıklanmış olan sırrı eksiksiz duymaktır. Bu sır nedir arkadaşlar? Bu sır Tanrı sözüdür. Bunu geçmişteki insanlar anlayamamışlardı ve ne yazık ki birçokları günümüzde dahi anlamamaya devam etmekteler. Hatta imanlıların çok büyük bir bölümü bile bunu anlamıyor. Anlamadıkları için bizler kiliseye getirilmedik. Yeni bir dine çağrılmadık veya insanların kendi kendine yarattığı kuralları izlemeye. Bizler İsa'nın topluluğuna çağrıldık. Şimdi Tanrı sözünü daha iyi anlayabilmek için iyice bakalım. Bu kısmı ancak tahmin edilmiştir. Bu kısım İsa Mesih tarafından saklanmıştır. Sözünde bizler arınıp, o sözde bizler şifa alırız. Tüm bereketimiz oradan gelir. Bu sır geçmiş jenerasyondan gizlenmiştir. İsa geri gelmeden önce tıpkı Mesih'in dediği gibi birçok peygamber, birçok kral ve birçok din adamı, onların hepsi sizlerin şu an gördüğünüzü görmeye arzulamıştır. Ama yapamamıştır. Şimdi bu bize açıklandı. İhtiyacınız olan her şeye Rabbin kutsal sözleriyle ulaşacağınızı anladığınızda yaşamlarını tamamen değiştirecek. Sizler sıkıntı veren konuları, sizleri üzen konuları, sizi yenen sorunları, asla başa çıkamayacağınız problemleri. Şimdi Rabbin kutsal sözleriyle onları yeneceksiniz. Rabbin sözü yüreğinize dokununca sözün kendi açıklamasıyla tüm bu gücü bulacaksınız. Tüm araçlara ve ruhsal silahlara sahip olacaksınız. İhtiyacınız olan tüm gücü bulacaksınız ama bunları kullanmanız gerekecek. Hepsinin üstesinden İsa'nın adıyla geleceksiniz. Şimdi bakalım buradaki bölümde ne diyor? Koloseliler bir yirmi yedi. Tanrı kendi kutsallarına bu sırrın uluslar arasında nedenli yüce ve zengin olduğunu bildirmek istedi. Bu sırrın özü şudur. Mesih içinizde bulunuyor. Bu da size yüceliğe kavuşma ümidi veriyor. Sözü işittiniz ve anladınız. Yaşamınıza İsa Mesih girdiyse siz de İsa Mesih'tesiniz demektir. Şimdi Pavlus burada biraz ileride açıklamaya devam ediyor. Koloseliler bir yirmi sekiz. Her insanı Mesih'te yetkilenmiş olarak Tanrı'ya sunmak için herkesi uyararak ve herkesi tüm bilgelikle eğiterek Mesih'i tanıtıyoruz. Bu yüzden eğer mükemmel olmak istiyorsanız asla bunun imkansız olduğunu söylemeyin. Tam aksine bu söze sarılın. Burada herkesi eğitmek için diyor. Kardeşler, yani demek istediği herkesi uyarmak ve gözlerini açmak için. Bu yanlış yoldur, bu doğru yoldur. Bize hikmetin öğrettiklerinin tamamına uymalıyız. Bir şey anladınız şimdi. Ha, demek böyle oluyor. İşte bunu yapmak zorundayım. Bu bereket benimdir. Şimdi tekrar edelim.
Koloseliler bir yirmi sekiz. Her insanı Mesih'te yetkinleşmiş olarak Tanrı'ya sunmak için herkesi uyararak ve herkesi tüm bilgelikle eğiterek Mesih'i tanıtıyoruz. İsa Mesih'in dışında bizler basitçe hiçbir şeyiz. Ama İsa Mesih'te her türlü berekete ulaşabilirsiniz. Ve işte bunu Rab sizin yaşamınız için hazırladı. Rab daima sizinle beraber olsun. Rabbe yücelik olsun. Amin. Rabbin çağrısına bugün uyun. Şimdi sizinle bir dua edelim. Şimdi her türlü ağrı için dua edeceğiz ama öncelikle, özellikle omurilik bölgesinde ağrı hissedenlere dua etmek istiyorum. Evet Doktor Soares, benim çok ağrım var. Bugün sırtım iyi değil. Eğer herhangi bir ağrınız varsa lütfen elinizi kaldırın. Ayağa kalkın lütfen. Olduğunuz yerde durabilirsiniz. Lütfen kalkalım. Dinleyin. Şu an şifa almamanız için hiçbir sebep yok. Rabbimizin şifa dağıtan güçlü elinden hiç şüpheniz olmasın. Bugün Rabbin şifa veren eli sizlere doğru uzanacak. Bundan eminim. Peki tam olarak ne yapmam gerekiyor? Sadece imanınız yeter. Eğer bizi evden veya internetten seyrediyorsanız aynı şeyi yapın. Rab'den şifa isteyeceğim. Kardeşler, Rab mucizeyle şifa verecek. Size dokunacak. Bu yüzden inanın. Ve şimdi Rab şifa dağıtmaya başlıyor. Başınızı eğip gözlerinizi kapatın. Lütfen. Baba İsa Mesih adıyla önüne geldim. Burada bulunan herkes için dua etmeye geldim. Ve bizi dünyanın her yerinden izleyenler, her bir kişi için dua etmeye geldim. Nerede olursa olsunlar. Ve özellikle senden ağrısı olanlar için Rab, omurgalarında durumu çok zor olanlar için şifa istiyorum. Tıpkı dün resim çektirmek için bir kardeşi kucaklarken sırtına dokunup sırtında bir kütle hissettiğim gibi sevgili baba. Ve Rabbim buradaki çoğu kişinin sırtında bu kütleden var. Kaç kişinin bacaklarında sertlik var. Ayaklarını sürüklüyorlar çünkü aslında omurgalarında sorun var. Başkalarının kollarında sorun var. Bazılarının tüm vücudu ağrılar içinde. Sorun omurlarında, hafifçe kaymış durumda. İşte bu tüm omurgalarını etkiliyor. Ya Rab, fıtık sorunu olan insanlar var. Hepsine sen dokun Rabbim. Her birinin yaşamlarına sen dokun İsa Mesih. Tüm bu hayatlara, her birine tek tek. Baba, senin dokunuşun onları tüm hastalıklardan arındırsın. Baba, omurlarına dokun, vücutlarına dokun. Başlarının tepesinden ayaklarının tabanlarına kadar dokun. Baba, bir kişinin göğüs ağrıları var. Şu an acı içinde. Şifa ver. Şifa ver, diş ağrıları geçsin sevgili Rab. Baba, ağrıları her neredeyse ağrıyan her yerlerini senden istiyorum. Baba, şifa ile iyileştir. Ve Rab, şimdi bizlere verdiğin yetkiyi kullanmak istiyorum. Ve bu senin adının yüceliği için. İsa Mesih adına bu insanların yaşamlarına zulmeden, iblisten gelen tüm bu hastalıkları ağrı ruhuna seslenerek şimdi emrediyorum. Bu kişiyi hemen terk et. Tüm ağrılar, bu vücutları terk edin.
İsa Mesih'in yüce adıyla. Ve ben senin kutsal adına şükrediyorum İsa Mesih. Dostlarım, şimdi bir dakika bana bakın. Bakın, daha oturmaya kalkmayın. Bana bir iki dakika verin lütfen. Kontrol edin. Ağrının geçip geçmediğine bakın. Evet Doktor Soares, benim ağrım tamamen yok oldu. Kaç kişi burada ağrısından kurtuldu?
Boynumda çok fazla ağrı vardı. Burada ve ayrıca sırtımda, omurgamda, bacaklarımda.
Ağrı sizi terk etti mi kardeşim? Aa, Rabbe şükürler olsun.
Evet.
Balkonda biri var.
Bacağımda bir ağrı vardı. Omurgamda sorun vardı ve bacağımı vuruyordu. Bacağımı oynatamıyordum. Ama şimdi bakın.
İyileşmişsiniz.
Sırtımda çok şiddetli bir ağrı vardı ama dua ederken birden yok oldu.
Devam edin.
Başım ağrıyordu. Şimdi tamamen geçti. Şükürler olsun.
Şükürler olsun, ağrı yok oldu.
Ayağımda çok şiddetli bir ağrı vardı. Üstüne basamıyordum çünkü dengemi kaybediyordum.
Peki şimdi iyi misiniz?
İyiyim.
Rabbe şükürler olsun. Devam.
Kötü bir baş ağrısı vardı, geçti.
Rabbe şükredelim.
Bu bölgede çok ağrı vardı. Şimdi çok daha iyi. İnanıyorum ki asla bu ağrıyı bir daha çekmek zorunda kalmayacağım.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Hem başımda şiddetli ağrı hem de boynumda vardı. Bu ağrılar yüzünden kötü hissediyordum ama şimdi çok iyiyim.
Aha.
Birkaç gündür ağrı içindeydim ama şimdi ağrılarım geçti. İsa Mesih adına şükrediyorum.
Şifa almış olan herkes ellerinizi bu şekilde Rabbe kaldırın. Bizler sana teşekkür edip şükrediyoruz. İsa Mesih'e bir alkış verelim. Şifa bereketini aldınız, oturabilirsiniz. Ve sizler otururken soru ve cevap bölümümüzü izleyelim.
Doktor Soares, İncil kitabının esinlenme yirminci bölümü hakkında bir sorum olacaktı. Ayet yedi ve sekiz. Şeytanın bin yıl boyunca hapsedileceği hakkındaki ayetler. Biz bunu görecek miyiz yoksa bu gerçekleşti mi acaba?
Sevgili kardeşim, bunu yanlış kişiye soruyorsun. Bu konu insanlığın sonunu inceleyen dini bir daldır. Ben bu konunun uzmanı olan çok az kişi tanıyorum. İnanın ki ben bu konuda hiç uzmanlaşamadım. Ben esinleme hakkında çok fazla çalışmadım. Bu bin yılın bin yıl olarak mı ele alınması gerektiğini yoksa mecazi bir bin yıl mı onu bilmiyorum. Bu yüzden beni lütfen bağışla. Bu soruya nasıl bir cevap vermem lazım bilmiyorum. Çocukluğumdan bu yana son günler hakkında çok teori duydum. Benim İsa Mesih'le geçirdiğim yılların toplamı elli sekiz yıl. Bu yüzden bu konuda çok vaaz işittim ama hiçbir zaman tam anlamıyla konuyu kavrayamadım. Bu yüzden son günler hakkında bana soru sorma. Ben hep bu konudan kaçtım. Eskatoloji gelecekteki olaylarla ilgilenir. Ben burada ne öğrendiysem hep Rabbin sözünden öğrendim. İkinci soruyu alalım lütfen.
Doktor Soares, duanın gücü nedir?
Duanın tek başına hiçbir gücü yoktur. Bu güç iman edenlere İsa Mesih tarafından verilmiştir. O bize iletti ve şimdi siz de bu gücü alabilirsiniz. Kutsal Ruh size geldiğinde ki gelecek, sizler de benim birebir şahitlerim olacaksınız. Mesela ben dua ederken İsa Mesih'in gerçeği söylediğinin bir şahidi oluyorum. Bu yüzden ne zaman dua etsem imanla dua etmem gerekir. Eğer imanla dua etmeyeceksem hiç dua etmemem gerekir. Bizler bir şey olacak mı acaba diye denemek için dua edemeyiz. Hayır hayır. Bu olacak çünkü olacağını İsa Mesih söyledi diye inanarak dua ederiz. İsa çok açık olarak onun gücü olmadan hiçbir şey yapamayacağımızı söyledi. Bu yüzden sözü dinleyip sözden öğrenmeliyiz.
Ve ondan sonra zaferi ilan ederiz. Bunu İsa Mesih adına yaparız. Bu yüzden dua ederken İsa Mesih'in gücünü kullanmalıyız. İnsanlar iyi de imanın bana güç veriyor diyor. Hayır, iman size anlayış verir. İman sizin tüm yürekten inanmanızı sağlar. Sadece İsa Mesih'e inanırsak gücümüz olacaktır. İsa benim adımla cinleri kovacaksınız demiştir. Hastalara el koyacaksınız ve onlar şifa bulacaklar. Yeruşalim'de kalarak göklerden gelen güçle donanın ve bu yüzden biz Rabbin gücünü aldığımızda, İncil bize rehberlik ettiğinde bir şeyleri anlamaya başlarız. Şimdi başımızı eğelim lütfen. Gözlerimizi kapayalım. Baba, bugün tüm travmaları, tüm yaraları bizden aldığın, bize şifa verdiğin gündür. Ruhumuza yapışıp kalan bu sakızdan bizi kurtar. Ruhumuza yapışan kirli günahlardan bizi arındır. Sorunları köklerinden tutup söküp atmanı istiyoruz. Rabbim şu an tam anlamıyla şifa istiyoruz. İblisin yaşamlarımıza yaptığı tüm saldırılardan bizi kurtar. Senden özlemle beklediğimiz huzur ve esenliği bize vermeni istiyoruz. Rab şifa istiyoruz. Baba, hala omurlarında sorunları olan insanlar var aramızda sevgili Rab. Acı bacaklarından topuklarına iniyor. Baba, ayağını yürürken dahi hissetmeyen o genç kız gibi olan insanlar var. Sırf bu yüzden sana sırt çevirip inançlarını kaybediyorlar. Baba, başka bir sürü sorun var. Şimdi senin gücünü kullanacağım. İsa Mesih adına yapacağım. İblisin tüm zincirlerini kırıyorum ve ona emrediyorum. Bu insanların yaşamlarından çıkıp git. Tüm kötülükler, çıkıp gidin. Yok olun. Tanrı'nın adıyla, İsa Mesih'in adıyla, bütün omurlardaki acılar, bütün sinirlerdeki acılar, hepiniz çıkın gidin. İblisin yardımcıları hepiniz gidin. Bu bedeni terk edin. Hepsini terk edin. Bu bedenden ayrılın. Sizin şikayetiniz neydi?
Benim sorunum bursitti.
Daha önce ne yapamıyordunuz?
Yerleri süpüremiyordum.
Şimdi yeri süpürüyormuş gibi yapın kardeşim.
Bir kaza geçirdim. Parmaklarımı kapatamaz hale geldim ama şimdi yapıyorum.
Bana elinizin nasıl olduğunu gösterir misiniz?
Bak eskiden hep böyle dururdu.
Peki şimdi?
Şimdi parmaklarımı kapatabiliyorum.
İsa Mesih'e alkış verelim. İsa senin için ne yaptı kardeşim?
Koluma şifa verdi.
Acı hissetmeden kolunu ne kadar kaldırabiliyordun?
Sadece birazcık.
Peki şimdi nasıl, kolun iyi mi?
Evet, iyi.
İki sene önce kolumu ameliyat ettiler. Bursit için yaptılar.
Kolunu ne kadar kaldırabiliyordun?
Sadece bu kadar kaldırabiliyordum.
Peki şimdi nasıl? Ne kadar yükseğe kaldırıyorsun?
Yükseğe kaldırıyorum.
Peki sizin sorununuz neydi?
Üç yıldır Doktor Soares, benim kolumda bir problem vardı. Ne zaman gömleğimi giysem önce kollarımı elime geçirip sonra gömleğimi giyerdim.
Şimdi kollarını kaldır kardeşim. Aa, şükürler olsun İsa. Senin hastalığın neydi kardeşim?
Sorunum tendinit ve bursitti. Evet.
Peki çamaşır asabiliyor muydun?
Bu gerçekten büyük bir sorundu.
Şimdi ipe çamaşır as. Oldukça yüksek bir çamaşır ipine. Hadi bakalım.
Şükürler olsun.
Aa, şükürler olsun. Sizin hastalığınız neydi?
Bende bursit ve tendinit vardı.
Peki sizin için ne yapmak zordu?
Ağır şeyler kaldıramaz veya çamaşır asamazdım.
Çamaşır ipi yüksek. Şimdi oraya çamaşır asın kardeşim.
Şükürler olsun.
Há quarenta anos,
Mucizelere inanır mısınız?
o missionário tem sido usado para curar e abençoar
Gelin mucizeleri görün. Tam kırk yıldır Brezilya'da mucizeler oluyor. Mesela bu gördüğünüz bebek. Doğuştan ayağı sakat ama edilen tek bir duayla ayağı düzeliyor.
milhares de pessoas com a unção que recebeu de Deus.
Mucizeler tam kırk senedir oluyor. Brezilya'da yüz binlerce kişi toplanıyor ve mucizelerle şifa buluyor.
Há quarenta anos, cegos veem e coxos andam.
Hem de milyonlar buna şahit oluyor. Körlerin gözleri açılıyor. Sağırlar duymaya başlıyor.
Os leprosos são limpos e os surdos ouvem.
Sakatlar yürüyor. Bu teyze on beş senedir sağır ama edilen tek bir duayla duymaya başlıyor.
Os pobres são abençoados pelo poder de Deus.
Sokaklarda yaşayan, evsiz olan bu teyze için dua etmeye başlıyorlar. Ve kısa süre sonra bu kadın ev sahibi oluyor.
Yasmin nasceu com uma doença rara.
Mesela Yasmin. Yasmin doğuştan ayakları sakat olarak doğuyor.
Mesmo após três cirurgias, os médicos não puderam ajudá-la.
Omuriliği normal değil. Doktorlar üç kere ameliyat yapıyorlar ama ne omuriliğini ne ayaklarını düzeltebiliyorlar.
Seus ossos eram tortos. Para corrigir a postura, Yasmin dormia numa telha colonial.
Yasmin geceleri kiremitten yapılan yatakta yatıyor çünkü omuriliğindeki bozukluk nedeniyle acı içindeyken normal yatakta yatamıyor.
Ela não podia andar.
Yasmin hayatı boyunca yürüyemiyor.
Até agora.
Ayakta bile duramıyor. Ta ki Doktor Soares'le karşılaşana kadar.
Veja este incrível milagre.
Doktor Soares ettiği tek bir duayla, Rabbin gücüyle, iman gücüyle, mucizeyle bu kız koşmaya başlıyor.
Hoje é o seu dia.
Hem de on binlerin gözü önünde, televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor.
Sua hora chegou. Venha, curta nossa página.
kırk yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor.
Escreva-nos agora. Deixe-nos orar por você.
Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar.
Acredite, e o milagre será seu.
Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor.
Deus está vivo e é fiel.
Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.